Beraber alkışlar diyorum maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet değerli güreş severler, baş pehlivanların yarı final salamatlaması yapıldı. Allah Allah nidalarıyla çayıra salındı. Bizler de Allah derman versin diyoruz. Orhan Okulu ekranlarda değerli güreş severler, yarı final eşleşmeler özelinde söz sendeydi Şener Sarp, tekrar sana veriyorum.
Evet Recep Tosun e, yarı finalde Enes Doğan, Feyzullah Aktürk iki baş pehlivanın önemli özelliklerini bahsedebiliriz. Enes Doğan özelinde baktığımızda daha çok kasnak ve paçaları arayan ve vücudunu rakibe yaslayarak rakibini yoran bir isim ve buradan kondisyonuyla rakibine sıkıntı anlar yaşatan bir baş pehlivanımız. Feyzullah Aktürk özelinde baktığımızda Feyzullah Aktürk kendisi Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu, milli güreşçimiz ama o kadar özellikleri var ki birbirinden değerli. Sağ ayağa dalması, sol ayağa dalması, koltuk altı geçişleri ve her hareketinde dönüş yapabilen ve mücadeleyi bırakmayan bir baş pehlivanımız. Burada kondisyonlu yoksa kasnak paçayı arayan mı, yoksa çok iyi da, ayaklara dalma yapıp koltuk altı geçebilen bir Feyzullah mı üstün gelecek, galip gelecek, hep beraber göreceğiz. Diğer tarafta Orhan Okulu, Hamza Özkaradeniz mücadelesinde Orhan Okulu sezona flash girdi. Hem Gazipaşa güreşlerinde birinci oldu, hem Kumluca güreşlerinde birinci oldu. Formda bir isim, kondisyonu çok süper ve Ali Gürbüz gibi bir ismi çeyrek finalde yenerek, en ezeli rakibini yenerek adını yarı finale yazdırmıştı. Fit durumda, formda, geri vitesi olmayan bir başpehlivanımız. Bunu derken doğru diyoruz çünkü kondisyonu çok süper, rakibe yaslanması çok güzel ve kasnağı paçayı araması, rakibi daraltması, boğaltması çok iyi.
Evet değerli Şener Sar hocama teşekkür ediyoruz. Mücadeleler birazdan başlayacak. Canlı yayın kabinime Denizli'nin Beyağaç'ın Çalışkan, güler yüzlü, mütevazi ve geleneklerine sıkı sıkıya başkanımız değerli Sezai Bütün canlı yayın konuğumuz Koza T V, Ekin Türk T V ve Kanal on beş ortak canlı yayında. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Evet, hoş bulduk. Siz de e, Ege bölgemizin ilk güreşlerine siz de hoş geldiniz. Tabii e, bugün burada e, Alim Karaca Başkanımızın e, müthiş akş- e, gündüzden beri güreşleri seyrediyoruz. Gerçekten sizlerin huzurunda onu Alim Karaca Başkanımızı bir kez tebrik ederim. Burada e, tabii altmıştan fazla baş pehlivan, diğer pehlivanlar olsun. Hepsi de e, yani kıran kırana mücadeleler devam etti. Ve şu anda da evet, tarih veriyoruz.
Verelim, evet.
otuz Ağustos iki bin yirmi beş Beyağaç geleneksel yağlı pehlivan güreşlerine tüm güreş severlere, işte e, pehlivanlara, yani e, geçen yıl yaptık. Geçen yıl da e, ilk kez beş yüzün üzerine güreşi kısmet bağladı, el bağladı, kol bağladı. E, o şeyimizi gerçekleştireceğiz. İnşallah yani e, o tarihe kadar işte e, diğer hazırlıklar tabii hazırlıklar başladı.
Hazırlıklar başlamıştır değil mi başkanım? Harika.
Yine e, yirmi dokuz Ağustos'ta da Mustafa Yıldızdoğan konserimizi yapıyoruz. Yani bizim e, geleneksel e, Eren Günü şenliklerimiz var. yirmi sekizinde her yılın Ağustos ayının son perşembesinde onu devam ediyoruz.
Evet.
Tarhana Festivali ile birlikte o hafta bizim orada yani bütün etkinlikleri tamamlamış olacağız yani nasip olursa.
Harika. Sayın Başkanım, şimdi değerli güreş severler, bütün pehlivanlar, güreş severler ve biz basın mensuplarını Sayın Başkanımız inanılmaz bir misafirperverlik ortaya koyuyorlar ve taş evler var orada, tarihi.
Evet. Hani evler var, taş evler var.
Muazzam, hani evet. Orası tu-, turizm olarak hakikaten çok güzel bir yer. Ee, orada yaylalarımız var, e, göllerimiz var. Hakikaten, e, Beyağaç muazzam bir yer değerli güreş severler. Mutlaka gelin, hem güreşleri izleyin, hem etkinliklere katılın, hem de oralarda mutlaka nefes alın. Son olarak değerli güreş severlerimiz şöyle Ekin Türk T V, Koza T V, Kanal on beş ortak yayınında tarihi bir kez daha verelim. Katılacak pehlivanlar bu arada belli mi? Birkaç isimli özelinde.
Tabii e, şu ana kadar anlaşma yaptığım Yusuf Can Zeybek, Mustafa, Ta-, Mustafa Taş, Mustafa Batu, e, Ali Gürbüz, Megastar, e, yaklaşık otuz baş pehlivanla anlaşmış durumdayız şu anda.
Harika. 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 Harika.
Tabii bunu diğer yerlerde güreş okulları, yani yirmi beş Ağustos yani Beyağaç'ı bekleriz. Biz e, yörük kültürünün devam ettiği uç e, işte e, yani artık yörük, yörük kültürü yavaş yavaş çekiliyor. Yani şehirlerde bizim gibi misafirperver yani kültürünü taşıyanlar yok. Biz e, ne yapıyoruz burada? E, yani yörük kültürünü devam ettirmeye çalışıyoruz. Nasip olursa da bu sene on dördüncüsüne devam edeceğiz. on dördüncüsü yapacağız güreşin. Yani ben tüm e, güreş severlere, pehlivanlara şimdiden sizlerin huzurunda e, Beyağaç'ı davet etmek isterim. Gelmeyenler gelsin, görmeyenler görsün. Yani bizim yaylalarımız olsun, işte hani evler olsun, taş evler olsun, yani Tarhana Festivalimiz olsun.
Yani mutlaka hep tüm e, güreş severler bekleriz.
Ben de buradan o zaman bir daveti ben yapayım. Denizli'nin değerli büyüklerine, abilerimize iş adasında buradan çağrımı yapmak istedim. Çünkü bir Sezai bütün başkanımız yeterli olmaz. Taşın altına elimizi koyalım ve bu büyük organizasyonda mutlaka pay sahibi olun. Teşekkür ederim değerli başkanım. Çok sağ olun.
Oldu, biz teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar, hayırlı görevler.
Final sonuna kadar kalacaksınız değil mi? Siz güreşi çok seviyorsunuz çünkü.
Tabii sonuna kadar buradayız. Tabii tabii. Sonuna...
Evet değerli güreş severler, canlı yayın konuğumuz Denizli Beyağaç Belediye Başkanım Sayın Sezai Bütündü, Bütündü. Sizleri yarı final mücadeleleriyle baş başa bırakıyoruz.
Yani e, sen az önce geldin gittin tabii öyle şey yapıyoruz. Nasıl? Yoğun oluyor. Tamam. Yok yok estağfurullah. Tamam. Şey, e, Murat aramadı değil mi sana? Hayır tamam hayır yok. Hayır hayır.
Evet, yine yöremizin davul zurna ekibine kocaman bir alkış istiyoruz, alkış.
Evet değerli güreş severler, Muğla Fethiye Karaçulha Er Meydanı'nda baş pehlivanlıkta yarı finalde mücadeleler yerde devam ediyor. Feyzullah Aktürk Enes Doğan'ı bastırdı. Diğer tarafta da Orhan Okulu Hamza Özkaradeniz'i bastırdı.
Evet, müthiş mücadeleler, artık yarı finale geldik.
Bursa Kestel Süs Bitkileri Kooperatif Başkanı Sayın Mehmet Sakarya iyi yayınlar diliyor. Kıran kırana güreş yapan pehlivanlarımıza da başarı dileklerinde bulunuyor. Değerli büyüğümüz Mehmet Sakarya'ya kucak dolusu sevgiler.
Evet, iç kazık ters paçada Feyzullah Aktürk Enes ilk baş pehlivan oluyor. Tekrarını bir kez daha izleyeceksiniz değerli güreş severler.
Bu tabii ki sürpriz değil. Feyzullah Aktürk çok emek harcayarak bugün finale geldi. Finale adını yazdırdı. Çok değerli baş fazlasıyla hak etti.
Hak etti, fazlasıyla hak etti.
Feyzullah Aktürk şunu söylüyor tüm güreş camiası camiasına. Allah sağlık, sıhhat verdiği sürece Türk yağlı güreşe damga vurmaya hazırım. Altın kemerin yolu benden geçer.
Ankara Aski Spor Kulübü'nün de müthiş bir yükselişi söz konusu. Baş başaltı büyük orta.
Ya tabii. Şimdi orada
Ankara Keçiören Belediyesi'nde de güreşiyor aynı zamanda.
orada büyük bir oluşum söz konusu. Yeni bir oluşum söz konusu. Bu şekilde yağlı güreşe, güreşe değer veren belediyeler, sahip çıkan belediyeler olduğu sürece daha da renk kazanacak. Bunun Antalya'da nasılsa
Antalya'da nasıl Muhittin Böcek Başkanımız, Ankara'da nasıl değerli Mansur Yavaş Başkanımız, Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Mesut Özarslan, ya inanılmaz derece başarı noktasında büyük destek veriyor.
evet yani yani evet yani bizim e, küçük bir belediye olmamıza rağmen ama Türk yağlı güreşin mihenk taşı olan Karamsel'de Karamsel Belediye Başkanımız da Ahmet Çalık uzun yıllardan sonra ilk defa tesis atılımı yaptı ve e, çok büyük bir yağlı güreş tesisi kurdu. İçerisinde minder salonları, yağlı güreş salonları ve yeni antrenörlerle Karamsel'de bunu başlatmaya çalışıyor.
Aynı zamanda Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve kurum en üst amirim, değerli büyüğüm Tahir Büyükakın hem Sekapark Yağlı Pehlivan Güreşleri hem de önü e, bakıyorum hemen önümüzdeki ay yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Haziran'da Uluslararası Yaşar Doğu ve Hamit Kaplan güreşlerini ev sahipliği yapacak.
Yapacak. Yani
İnanılmaz derecede destek veriyor değerli büyüğümüz.
çok önemli.
Evet. Tahir Büyükakın.
Tahir Büyükakın başkanımız e, güreşe, ya güreşe değer veren, inan inan güreşe değer veren tek bir nefer bile bizim için çok değerli. Burada
Bu arada çok özür dilerim. Pınarcık Süs Bitkileri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Keles, Bursa, değerli Mehmet Sakarya iyi yayınlar diliyor. Önümüzdeki hafta seri güreşlerinde buluşacağım diyor.
ya bizim için yağlı güreşe değer veren ya yani minikten başa kadar tüm herhangi bir pehlivana maddi manevi destek veren herkes bizim başımızın tacı. Biz bu şiarla yola çıktık. Ee, yağlı güreş camiasının içerisinde herkes bu, bu şekilde düşünüyor bu, bunu. Yani e, bizim için çok değerliler. Onun için e, büyük belediyeler e, bu arada da e, Antalya'dan e, biliyorsunuz Necati ve Hasan Akkanat abilerimiz var. Zirve Peyzaj'ın sahibi. E, bizi e, Karamselli abilerimiz ama Antalya'da yaşıyorlar. E, güreşin kaybı.
Halil Doğru değerli büyüğüm iyi yayınlar diliyor. Yiğitlerimize hayırlı bir sezon olması dileğiyle demiş değerli büyüğüme teşekkür ediyoruz.
Orhan Okulu mu, Hamza Özkaradeniz mi? Çok yoruldu Orhan Okulu. Çeyrek finalde Megastar Ali Gürbüz'ü saf dışı bırakmıştı. Finalde bakalım Feyzullah Aktürk'ün rakibi Orhan Okulu mu yoksa Hamza Özkaradeniz mi olacak?
Ya bu çok daha çok değerli bir maç aslında burada. Hamza Özkaradeniz çıkışı hala devam ediyor ama Orhan Okulu diyor ki bu sene iki önemli müsabakada şimdi yenmek üzere çekti.
Şu anda gerdanlama yapıyor. Her an açık düşürebilir derken bakalım gerdanlama diyor.
Ama bakacağız hakem. Evet, faul yok diyor.
Hüsnü Patron gerdanlama, evet düdüğü çaldı ve Feyzullah Aktürk'ün rakibi Orhan Okulu oldu.
İşte patron faul yok diyor. Evet, finale adını yazdırdı. Finalin adı belli oldu. Sabahın yedisinden akşam saat sekize kadar bekleyen binlerce insan artık finali sabırsızlıkla bekliyor. İzleyecek. Çok değerli bir final maçı olacak.
Kule hakemleri, M H K üyeleri, senin de beraber çalıştığın değerli ustalarımız, büyüklerimiz orada.
Ya çok çok büyük emek harcanıyor. Onlar da sabah harcanmadı.
Bakın gerdanlamada
Buradaki hakem arkadaşlarının da hakkını teslim etmek lazım. Gerçekten çok zor.
kolay değil Sekme idarede bir günde binin üzerinde güreşi.
Ya inanın bu kadar zaten bu müsabakanın bir günde olması e, en çok hakemlere ve federasyona yük oluyor. Bunun bir an önce düzenlenmesi lazım. Yani tamam, planlara da çok zor aslında. Yani bu kadar müsabaka bir gün içerisinde olmaz ama bunun altından kalkan orada sahada ve kulede görev yapan tüm hakem ustaları, hakem abilerimiz, ya seyirci ve e, sporcular şunu bilmeli. Orada art niyetli hiçbir zaman, hiç kimse art niyetli.